Merhaba arkadaşlar, altını çizdiğim cümleler serisinin ikinci videosuyla tekrar beraberiz. Daha önce ilk videosunu paylaşmıştım. O videoya bakabilirsiniz ve bugün de serimizin ikinci videosuyla beraberiz. Bakalım altını çizdiğim cümleler neymiş? Kendinize güveniniz üzerinde çalışın ve göreceksiniz ki belki de şu ana kadar hayal ettiğinizden çok daha yeteneklisiniz. Kazanmak için kendinize güvenmek zorundasınız. Kendinize güvenmek için de bir kazanan gibi düşünmek zorundasınız. Her şey düşünmeyle başlar. Beyin, gerçek olan ve hayal edilen arasındaki farkı ayırt edemez. Bu ifade spor psikolojisinin kalbidir ve çok önemlidir. Tekrar etmeye kesinlikle değer. Beyin, hayal edilenle gerçek arasındaki farkı ayırt edemez. Bir futbolcu zihnini de kaslarını çalıştırdığı gibi her gün çalıştırmalıdır. Hazırlığımın bir parçası olarak malzemeciye gidip ne renk giydiğimizi sorarım. Kırmızı üst mü, beyaz şort mu, beyaz çorap mı yoksa siyah çorap mı? Sonra oyundan önceki gece yatağıma yatar ve kendimi gol atarken veya iyi oynarken canlandırırım. Oyundan önce bir hafıza edinmek için kendinizi o ana koyup hazırlamaya çalışıyorsunuz. Buna hayal kurmak mı dersiniz yoksa canlandırmak mı? Bilemiyorum. Ama tüm hayatım boyunca bunu yaptım. Daha gençken kendimi harika goller atarken veya buna benzer şeyler yaparken hayal ederdim. Altını çizdiğim cümleler serisinin ikinci videosunda hoşunuza en çok giden sözü yorum olarak belirtirseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın ve bu video hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayalım. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı da unutmayalım.